Merhaba perilerim. Bugün sizlerle birlikte yeni yer trailerini atmış Toca Boca. Şimdi başlatacağım. Hiç uzatmayacağım. Çünkü siz sıkıldığınızı söylediniz. Videoların başında çok uzattığımı söylediniz. Evet, ben de farkındayım. Başlıyorum. Ay, orada bir şey gördüm ama duracağım. Her neyse, geçelim. Ama ev. Eşya paketiymiş sadece. Ama şu satranç şeyine bakın. Ay, ben satranç kursuna gitmiştim. Oynarım artık. Dur ay, neyse. Aa, perilerim, şuradaki çaydanlığa bakın, çok şeker değil mi? Şuradaki kelebek. Ya buradaki eşyalar çok esnetik. Perilerim, kusura bakmayın, yanlışlıkla durdurdum. Lafıma devam edeyim. Buradaki eşyalar çok esnetik ve çok güzel. Ya şu şömineye bittim ya. Şuradaki eşyalar, aksesuarlar, şuradaki şeylere bakın. Ay dur, neyse. <clears throat> Aa, merhaba nine. Benim ninem öldü ama olsun. Evet. Karakterler geçiyor. Bakın şuradaki duvar ay yere falan. Bu yer buna çok güzel. Bu çok estetik ve çok güzel. Her yerde durduruyorum çünkü çok güzel şeyler var. Burada bir sürü tablo geliyor. Yaşasın. Şuradaki şey piyano falan. <clears throat> Ay, satranç şeyine bakın. Ya bir şey diyeceğim. Biz şu zaman şeyi bayağı estetik, şunlar falan. Şu çiçek, şu ayna, yani gördüğünüz her şey çok estetik. Bu gençliği herhalde. Aa evet. Bu gençliğe bak. Bu da aşık bunlar birbirine. Evet. Ay! Şu mutfak. Oha. Sıralara bakın. Ben okul falan yaparım hem. Dizi de çekebilirim burada. Burası da böyle. Şu satranç hala şey yapıyorum. Bittim çünkü buna. Mutfağa bakın ya. Ben kesin mutfak yaparım kendime güzelce. Şuna bakın. Şuraya bittim. Şuna da bittim. Çok mini, çok tatlılar yani. Gençlik, aşk. Genç aşığı. Ne diyor?
Evet. Aa, bu evi eskiden yapmışlar. Yani böyle bunlar bu iki aşık beraber düzenlemişler. <gasps> Şuna bakın ya, şu şeye. Bak bir dakika. Ay dur ha. Şuna çok iyi değil mi ya? Evet, dikkatimi çeken bir şey olursa göstereceğim. Eğer sizin de dikkatiniz bir şey söylediyse ve ben çektiyse ve ben söylemediysem bana yorumlarda yazın. Ne güzel. Aa, yazık. Ölmüş galiba sevgilisi. Tövbe estağfurullah. Eski aşığı ölmüş galiba. Galiba, tövbe estağfurullah. Of, şunlara bakın ya. Ölmemiş. Ay, videom telif yiyecek. Sesi biraz da kısalım. Ay, çok tatlılar. Evet perilerim, ben çok güzel olduğunu düşünüyorum yani. Modern Mansiyon'dan sonra sanırım ikinci galiba, birinci ya. Ama yani bilmiyorum, çok güzel yani, bilmiyorum. Toca Boca her şey yaptığı zaman çok güzel oluyor. Ben bu oyunu çok seviyorum. Böyle. Perileri seviyorum yani. Böyle. Bye.